Kara gözlerle yaktım sinenen, aşkınla tutuşup yandım çingenem.
Ruhumu koparıp aldım bedenden, uğruna sararıp soldum çingenem.
Evet.
Karanlık gecede ateşin başında takılır zilleri, oynar çingenem, savurur saçlarını esen rüzgarla.
Peki benden hoşlandın mı?
Right? It's like you get on the bus or the train and like
Ya kanka.
Kanka ben kıza benden hoşlandın mı diyorum, bana trenleri, otobüsleri anlatıyor bu ya.
Koş koş.
Kocacığım ben koşamıyorum. Ben hızlı koşamıyorum.
Koş. Kız koş. Yürü.
Kocacığım! Kocacığım!
Şu veledi alsana. Şu çocukları alsanıza pistte. Lan Sabi.
Ya şu piç kim piç?
Şu piç. Bu gece olmaz. Bu gece olmaz. Bırak. Polis çağıracağım, polis çağıracağım. Polisi arayın.
Teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Teşkilatın numarasını gönderin.
Polisi arayın. Kadına şiddet var burada. Kadına şiddet var burada. Bırak, ablan yaşında kadını vurmaya utanmıyor mu be amına koydum he. Yeter.
Çık dışarı.
Çık.
Aç. Gel buraya gel. İşte bir şey de içmedik aslında.
Amin.
<laughs> Yapma. Al onu, al al al, at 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 at. At.
Kanka nasıl atıyoruz?
Elimi. Tut sen çek. Sen çek onu aşağı. Çek çek aşağı çek.
Bilal beni bırak Bilal.
Uzan oraya Uzan, yakala onu, yakala.
Bilal.
Yakala yakala yakala. Yakala. Tut şunu.
<laughs> Bilal. Aa,
Yakala yakala.
Bırakın lan beni ibneler.
Ben senle vuracağım ona.
Ya beni bayılttınız ya. Beni bayılttın. Beni bayılttın.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor orada?
Bilal abi, Bilal abi, Bilal abi, Bilal abi.
Kameraya bakıyordum. Kameraya.
Benim önümde ben geçtim abi, o neydi? Lan.
Biz aldık.
Çok sessiz.
Üstünü ara, üstünü arama. Üstünü arayayım mı?
Ara ya, üstünü ara çakalım.
Ama ya üstünü ararken biri gelirse Bilal?
Arama o zaman. Ara diyor Yağmur. Yağmur'a güvenme, arama abi.
Abi Yağmur'a Aynen, tersi çıktı.
arama. Yağmur ne dediyse tersi çıkıyor. Feyza arama diyor. Feyza arama diyor. <laughs>
Silahını al kaç diyor. Aynen ya kanka, üstünü arayıp hemen kaçsak mı aslında ya? Belki önemli bir şey çıkar.
Dediğin gibi bak, biri daha var dedin, o görebilir abi. Üstünü arama, devam et. Ne çıkabilir üstünden?
Şimdi üstünü arama var. Üstünü aramayla kaçıyoruz büyük ihtimal. Ara diyorlar abi, ara diyorlar. Bu nasıl seçenek?
Abi bir Yağmur, diğeri manitası ya.
Sen mi karar veriyorsun lan ona?
Onlar iki kişi. Bir taneden sonra onları.
<laughs> Abi nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Kanka öbürküsü bizi görür gibi ya.
Abi bak,
Ama belki bir şey çıkarsa, ya önemli bir şey çıkarsa. Silahımız var, silahımız var.
Ya var, ne çıkabilir abi? Bekçi ya bu, bekçi ya.
Kanka halk ne diyorsunuz abi?
Ya
Oluyor muyuz? Oluyor muyuz? Ha, anlamanı sevindim. Sıkıntı yok o zaman. Abi bir diyorlar ya. Olalım olalım. Metanetli olduk kanka.
Vay orospu çocuğu, senin amına koyayım.
Aa!
Orospu çocuğu! Beni vurdu.
Ne okudum karısı.
No matter. We know where he's going.
Kimdi lan bu kıza güvenelim diyen? Ulan bir kadın uğruna iki meme görünce niye? Siz iki meme görünce niye bu hale geliyorsunuz ya?
Ya böyle bir şey
Arkadaş ben anlamıyorum ya. Yeter ama ya. Halk 69 yaşında rahatsız etmeyin zaten Alzheimer.
Siktim seni.
Bak bir daha sen büyük harfle bir yaz. Bir daha büyük harfle yaz. Bir daha bir büyük harfle yaz ya. Hazırla abi. Hazırla abi 2 saatlik time out'u.
Hazırım, hazırım. Bekliyorum.
Derdi dünya dünya kadar derdi olmuş.
Ama ben onu Mirza.
Mirza yazmış abi.
Meryl yazmış zannettim de bir an.
He, Meryl yazma aslan kardeşim. Derdi hoş geldin.
Aslan hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Aleykümselam canım benim. Nasılsın, iyi misin? Ne haber lavuk mu?
Tövbe yarabbim.
Allah'ını seven üstüme toprak atsın ya. Kardeşim niye ya? Ben ne yaptım? Ne diyorlar ya?
Demiyor abi.
Kim var dede?
Allah sabır ya Rabbi ya Resulallah.
Ensar abi uyarayım.
Mirza hoş geldin.
Böyle yapayım abi. İlaçlarını içtin mi abi?
Ya adama dede deyip durma ya.
Ya sizin ben ebe... Tövbe estağfurullah.
Ya unutuyor bazen. Niye gülüyorsunuz arkadaşlar? Allah Allah. Bilal abi.
Ensar abi en son 2 günde bir olay olmuş.
Burada sikiş kıyımı yapacağım şimdi birazdan. 2 günlük şeyi göreceksiniz.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Beni sinirlendirmeyin bak. Biz bu millete hizmet için buradayız.
He? Sen zorba mı görmek istiyorsun lan? Çakal.
Gerekiyorsa hizmet etmesen Ensar abi.
Biz hizmet için buradayız. Tamam mı?
İpne.
Bu gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi? Beni kandıramaz kimse.
Ondan sonra ağlıyorsunuz sohbette, yok nerede belediye kimse çalışmıyor bilmem ne diye.
Biz burada hizmet veriyoruz.
Vatan için çalışıyoruz. Vatan için.
Yürü gidelim abi. Çol çocuk
Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem, çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararım, soldum çingenem.